Merhaba arkadaşlar, yeni bir ipsy çantası videosuyla karşınızdayım. Ipsy bag demek istemiyorum bunlara. Ama aslında ipsy bag. <laughs> Şu pembe zarfında geldi. Bu haftanın benim sanırım bu arkamdaki siyah koltuktan kurtulmam lazım. Saçlar siyah, arkası siyah, paket siyah. Çok net görünmüyor sanki bazı şeyler. Neyse. Bu hafta böyle siyah bir çanta içinde geldi. Bu arada lap diye girdim videoya. <laughs> Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ipsy'nin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar için ipsy Türkiye'deki lila kutu, vanilya kutu muydu adı? Neydi? Onlar gibi bir aylık üyelik servisi. Her ay size belli bir ücret karşılığında değişik ürünler gönderiyorlar. Bunların bazıları tester boy ufak ürünlerken bazıları tam boy ürünler. Bu hafta benim çantamda sanırım hepsi tam boy ürünlerin. Bu ay pardon. Fiyatı 10 dolar, işte vergisiyle beraber 11 dolara yaklaşıyor. Sadece Amerika için geçerli ne yazık ki. İçinizde Amerika'da yaşayan ve henüz Ipsy'den haberdar olmayanlar varsa bir bakabilirler. Çantayı açtım. Elime geldiği gibi göstereceğim. İlk elime gelen Andrea markasının Strip Lashes demiş. Şöyle kirpikleri kesinlikle severek kullanacağım. Zaten takma kirpikleri seviyorum. Yılbaşı makyajı vesaire yapmayı düşündüğüm bu dönemde de böyle kirpiklerin gelmesi güzel oldu. Bir insanın hiçbir zaman çok fazla takma kirpiği olamaz bence. <laughs> Diğer gelen Nika K isimli, Nika K New York isimli bir markanın şöyle bir ojesi. Ben ambalajına bayıldım ojenin. Çok çok güzel. Böyle biraz ağır. Rengi de muhteşem bir gri mor alt tonlu taupe. Kahvemsi de aslında. Gri kahve mi desem mordan ziyade. Evet, çok güzel bir renk. Rengin ismi var mı? Yok. NY New York 112 galiba. Bilmiyorum. Şöyle bir oje daha önce hiç duymamıştım. Ama hoş bir renk. Benim sevdiğim renklerde. Daha sonra NYX'ten şöyle bir ruj geldi. Bu da tam boy. İsmi Muse. Şöyle açıp göstereyim. Bunu swatchlamayacağım çünkü bildiğiniz üzere 9 milyon tane rujum var. Nasıl abartıyorum. Ve bunu çekilişlerimden bir tanesine koymayı düşünüyorum. Bilmiyorum renk hoşunuza gitti mi ama hiç swatchlamadım, hiç dokunmadım bile. Bu Ipsy'nin güzel yanı bu oluyor. Değişik ürünler, paketlere, çekilişlere daha fazla ürün ve farklı ürünler koyma ihtimalim olacak. Aslında bunu da koymayı düşünmüştüm. Çok güzel bir renk. Buna benzer çok fazla ojem var. Toplara bir ara çok deli gibi düşmüştüm. Gerçi bu sene fazla kullanmadım. Senenin başında kullanıyordum. Geçen sene top diye kafayı yiyordum ve Türkiye'de yaşarken de öyleydi. Neyse, fakat biraz ağır ve ojelerin Türkiye'ye ulaşması sorunlu olabilir diye düşündüğümden bunu koymayacağım ne yazık ki, koymak istesem de. Daha sonra Bir başka ürün beabombshell markasının Girl Crush isimli şu bu bir stick. Bana sanırım Nars'ın orgazm olanı vardı bunun. Dudaklar için, yanaklar için falan kullanılabilen. Bunu da hiç swatchlamadım, hiç dokunmadım henüz. Ama böyle uçuk, tenimsi, böyle pembemsi bir renk. Yanak uçlarınıza kullanabilirsiniz. Highlighter olarak tüm yanaklarınıza kullanabilirsiniz. Gözler için safe diyor, yani gözler için kullanılabilir. Krem far olarak ya da dudaklar için de kullanılabilir bir ürün. Bu da böyle. Başka ne düşünüyorsunuz şimdiye kadar çıkan ürünler hakkında? Sizce güzel mi? Her hafta, hafta deyip duruyorum. Her ay sorduğum gibi sizce bu ürünler 10 dolar eder mi? Ve sanırım son ürün, evet. Pop Beauty markasının şöyle üçlü bir farı. Bunu da sizlere hediye edeceğim. Hiç dokunmadım, hiç swatchlamadım. Renkleri tam benlik bu arada. Böyle yine biraz topumsu, kahvemsi, kremimsi bir renk. Benim makyaj zevkimi bilen herkes böyle renklere bayıldığımı biliyor ama bunlara benzer çok fazla farım var. Ve bu hiç dokunulmamış farları size hediye etmek istiyorum. Ipsy Bag'in yabancıların yaptığı videolarda gördüğüm kadarıyla çok pigmentlilermiş. Çok pigmentli diyorlar. Bakalım artık eline ulaşan arkadaş ona karar verecek. Evet arkadaşlar, bana bu ayki ipsy çantamdan çıkan ürünler bu şekilde. Ben memnun kaldım açıkçası. Bu böyle kendime verdiğim küçük bir hediye gibi geliyor bana. İçinden çıkan ürün, işte paketi açmak, ne çıkmış diye bakmak. Ayda 10 dolara böyle bir kere paket gelmesi hoşuma gidiyor. İçinden hem bana kullanılacak şeyler çıkması hem de size hediye edebileceğim şeyler çıkması da beni ayrıca sevindiriyor. O yüzden ben bu haftaki bir kere daha hafta dersem kendimi tokatlayacağım. Bu ayki çıkan şeylerden memnunum. Siz de fikrinizi videonun altına yazarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bal yanaklardan öptüm. Hoşçakalın.